Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır ağızda dağılan, herkesin yedikten sonra mutlaka sizden tarifini isteyeceği misket kurabiye hazırlayacağız. Kurabiyemiz için 250 gram tereyağını önceden oda ısısında mutlaka yumuşamasını sağlayalım. Tereyağımız eridikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını üzeri için kullanacağız. 3 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı mahlep, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve son olarak 2 yemek kaşığı çörek otu ekliyorum. Tüm malzemelerin hepsini iyice karıştırıyorum. Azar azar un ekleyerek hamuru yoğuracağım. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Son olarak yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamur hazır. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Hamurumdan misket büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye diziyorum. Kurabiyelerimizin hepsini bu şekilde minik minik hazırlayalım. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra ayırmış olduğum yumurta sarılarını karıştırarak kurabiyelerin üzerine sürüyorum.
Saklama kutularına koyarak uzun süre bayatlamadan kullanabileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve son olarak kurabiyelerimin üzerine çörek otu serpiyorum. Dilerseniz yerine susam da kullanabilirsiniz. Kurabiyelerim 180 derecede pişmeye hazır. Kurabiyelerim fırından çıktı ve soğudular. Hemen sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır, gerçekten çok lezzetli, uzun süre bayatlamayan çok güzel bir kurabiye tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu güzel kurabiye tarifini şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.